Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan Finike Asur Tarım Fuarı, Antalya Büyükşehir Belediyesi nimayesinde 27. kez kapılarını açtı. Fuarda tüm paydaşlar bir araya gelirken, Başkan Muhittin Böcek tarımın başkenti Antalya'da tarımın daha da gelişmesi için çalıştıklarını belirtti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Elmalı Eskihisar Mahallesi'nde 125 çiftçiye ücretsiz 35 bin adet sarı mavi yapışkan tuzak desteği sağlarken Yuva Mahallesi'nde de 8 besiciye 268 çuval sütlemi desteği gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Korkuteli Dereköy Mahallesi'nde 1443 metrekare alan üzerinde 561 metrekare kapalı alana sahip olacak çok amaçlı salon inşa ediyor. Yaklaşık 17 milyon liralık yatırım bedeliyle tamamlanacak olan salon, vatandaşların uzun süredir ihtiyaç duyduğu düğün, mevlid ve çeşitli toplantılara ev er sahipliği yapacak. Antalya'nın geleceği için büyük önem taşıyan Gazi Paşa Atatürk Arıtma Tesisi Derin Denizde Şarşatlı projesinin sonuna yaklaşıldı. Toplam 2570 metre uzunluğunda olan ve 100 milyon lira bedelle hayata geçen proje sayesinde yüzme sularının kalitesi artacak. Alanya'nın su gözü ve tepe mahallelerinde birbirine bağlantılı olarak çalışan iki ayrı içme suyu deposu Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmayla ayrılıyor. Herhangi bir arıza ya da elektrik kesintisinden kaynaklanan içme suyu kesintilerinde iki mahallede birden su kesilmesi sorunu yeni hatla ortadan kaldırılmış olacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi Aksu Altıntaş Mahallesi'ne 150 milyon liralık projeyle 30 kilometrelik kanalizasyon hattı kazandırıyor. Altıntaş Kanalizasyon Hattı Güzeloba Mahallesi, Yaşar Sabutay Bulvarı üzerinde yer alan mevcut kolektör hattına bağlanarak Lara Arıtma Tesisine iletilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hurma bitki üretim tesisinde üretilen 2 milyon yazlık çiçek, kenti güzelleştirme çalışmaları kapsamında toprakta buluşturuluyor. Üretimi tamamlanan çiçekler, kent estetiği ve güzelleştirme çalışmaları kapsamında refüj ve parkları süslüyor. Her yıl binlerce kişi iş ve meslek kapısı açan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz sanat ve meslek edindirme kursu Atasenler'de, 2023-2024 yılı ikinci dönem kursları devam ediyor. Kursiyerler aldıkları eğitimlerle hem hobi ediniyor hem de yeni iş imkanlarına kavuşuyor. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Antalya Spor ve Fitness Merkezleri Parkinson hastalarına yönelik ücretsiz egzersiz kursu veriyor. Denge, duruş, refleks ve kas kuvvetini arttırmaya yönelik. Toplu ve lastikli olmak üzere birçok farklı spor hareketi yapan Parkinson hastalarının bu sayede yaşam kalitesi artıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'nde Ormanda Matematik Günü etkinliği düzenlendi. Matematikle ilgili atölye çalışması yapan öğrenciler, oryantal link yarışında eğlenceli saatler geçirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.